Bakalım on şimdi ne yapıyormuş.
Kimle oynuyoruz? Senji mi?
Yok. Ya belki botunla oynuyorsundur. Yani aynı benle oynuyorum.
Şu an ona çıktım. Bakayım Sanji'yi dövüyor kompum. Çatır çutur dövüyor bu sefer. Tamam. on destan. Dillere destan.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.
Bu arada on destana çıkabilirim ha. Canım da iyi, seviyem de iyi. on destana çıkmaya çalışacağım bakalım. Şuna bir...
Ben altı maçta kazanıyormuşum bu arada. İnşallah sizle oynamam. <laughs>
Demin benim dediğim gibi.
Senle mi oynadım?
Şey, iki tur önce.
Hmm.
Fark etmedim.
Fark etmeden gittim.
Aşağıya <laughs> okuyordum. Evet efendim. Destan. Hikayebaz Bilge Zyra. Neymiş?
Tamam, şu an sadece altına ihtiyacım var ya. Sadece altına.
Ben daha Zyra olsa üç level Zyra mı olacak ya?
O güzel. Ha, senle kapışıyoruz.
Hadi bir Zyra daha ya.
Senle kapışıyoruz abisi.
Aa, iyi olmadı. <laughs>
Yok ya, benim kompum şu an o kadar güçlü değil. Tanklarım manklarım çok yok. Sadece vurmaya şeyli karakterler. Ben şu an karakter kasmıyorum.
Aldım ha.
Level atlamam lazım ki.
Aha Zyra üç level. Galiba. iki, üç tane iki levelim oldu. Birleşiyor muydu bunlar?
Aha. Bir de içeride var değil mi? Tamam. üç tane olduysa üç.
Evet. Yerde var. Oyun bir şey olunca tamam o zaman. Güzel.
Hadi bakalım.
Şimdi şuradan bir
Saldırı hızına ihtiyacım var. Saldırı hızı, saldırı hızı ver bana oyunu. Aldı mı biri saldırı hızı? Görmedim ki. Ha, hayda.
ben ne aldım?
Almışlar saldırı hızını ya. Tüh.
Galiba ben saldırı hızı aldım yanlışlıkla. Ya. Şunu almaya çalışıyordum. Büyük savar pelerini.
Ben o. Neye? Ha, şu.
Galio'yu birleştireyim diye şey yapacaktım da.
İnşallah yerden atar bize. Ne yeri buysa Kral Timo.
Şimdi evet Zyra üç level mi? Evet içerideki Zyra üç level. Rabadon'u var üstünde. yedi level ideal şu anda. sekize kasmanın bir esprisi yok ki. Bir hikaye baz yedeğimiz var. Kha'Zix'i satalım direkt.
Destan kaç tane karakteri var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz o. Bir tane de bunu koyacağım on. Değil mi? Aynen on. Normalde zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane karakteri var. Ya sekiz var. dokuz, on öyle. Aynen. Tamam güzel. Oğlum biriniz dokuza basacağız. seksen canım var. Canım da iyi.
sekize basıp Sivir ekleyeyim bari. Hikaye baz ekleyeyim bari ya. Hikaye bazı yediye çıkayım o şekilde.
Oğlum şu karaktere ikileydik bari lan. <laughs> Oyun. Rosbuluk peşindesin. Şöyle mavi güçlendirme versem.
Bir Gnar bir Galio lazım ya da bir Garen. Bir Gnar bir Galio bir Garen.
Lan destan destan hadi be destan be. Destanın dibine vur be vur be hadi bak.
Bu arada ilk üç bizde ha.
Aynen hepsi ilk üç. Ben can bastım da. Eklenti geldi can. Onu aldım. Şu an her şeyim destan üzerine kurulu. Bakalım on destana çıktığım zaman epik olacak her şey. Bakalım on destanın gücünü ilk kez göreceğim. Kayısı attı bana. Aa, Kayısı da şey değil mi? Atış ustası. Aa, bir tane saldırı hızı ver be oyun be artık ya. Of.
Şimdi I R G Kemal'miş oynadığımız adam. Bunu da yenmişim ben. on maçtır yenilmiyormuşum ha bu arada.
Çok iyi. Bir de şeye üflemesen abisi.
Ne?
<laughs>
Ha, üfledin mi oraya?
Yapıyorum böyle.
Pardon abi.
Yok ya ne demek. Hadi bakalım be. Şunu da koyayım. Şöyle yapayım. dokuz olsun.
Ya bir tanecik şey bulamadım ya. Gnar.
seksen altın bekliyorum.
Sandra bilmem ne. Kimle oynuyoruz biz bu arada şu an?
Ne olur oyun bir tane şey ver bana ne olur.
on maç sonra kaybediyorum galiba. Evet. Kime kaybettim?
Alo.
Efendim abisi.
Sana mı?
Ah ne olur oyun hadi şu karakteri ver. Neyse ya bekleyeceğim, onu kasacağım. Ondan sonra bekleyeceğim o karakterin gelmesini. Gelirse gelir. Sadece H W E'yi almak istiyorum. Hiç şampiyon var ya şey yapmadım. İkilemedim. Sırf altın kasayım diye.
Ya savaşa yetişmedi abi ya. Narı üç yıldız yapmıştım. Ucu ucuna bir saniye.
Yer farklı taktım yani.
Yok ya sen bizi yeneceksin yine de.
Amumu'ya tek attın abi orada.
Bir şey olmaz canım. Amumu'dan. Amumu'dan değil ki senin gücün. Başka bir şeyden geliyor. Benim karakterlerimin hepsi bir level abisi. Allah Allah nasıl yendim oğlum ben seni?
Gözünü bir yormam lazım.
İtem item. İtem yapamadım fazla. Yenilmeye başladım. Kim açtır?
Aa, bir H V'yi ver be oyun be şuradan be. Lanet oyun. Ne alsak buradan ki? Bunu alalım bari. Dojin Baba ver bakayım. Aa üçümüz kaldık.
Ya ilk dokunduğum üçümüz mü kaldık gerçekten? <laughs> Vallahi üçümüz kalmışız. Bak şimdi Garen'e bir ebedi kılıç veriyorum. Oyunun bugu gibi bu işi bitiriyoruz.
Vallahi hiç sağa sola bakmam. seksene basarım. Sadece şampiyon ararım.
Level almak bir şey kazandırıyor mu? Kazandırmıyor şu an. Kaç saniye var? dört saniye yetişmeyecek ya.
Ya sabır ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Vermiyor ya şu H V'yi. Bir H V'yi versene be oyun be. Neyse şu karakteri biz ikileyelim bari. Biraz iş yapsın. Ya benim onu öldürebilmem için işte biraz seviye, seviye değil de karakter ikilemem lazım. Hadi karakter ikilet oyun.
Sanki güzel komp kurmuş ya.
Bir de H V'yi bulmam lazım. H V'yi bulamıyorum. <laughs> On destine çıkmam için H V I lazım. Karakter gelmiş. Gelmiş. Ver şunu be oyun be. Ver hadi ya.
Bebeği bana geldi. Garen gelip bulamıyorum ya. Deli olacağım.
H V'yi <laughs> H V'yi buluyor sevinme. beş yıldızlık abisi.
Var bana bayağı çıktı da.
Bana vermez ya. Size geliyorsa bana gelmez o karakter.
Ama almadık ya, tutmuyoruz ki.
Yok abisi bana gelmiyor ya. Hiç çıkmadı bak. Bütün diğer o beşlikleri gördüm bir onu görmedim.
Abi şu senin yeniden doğanlar var ya.
Neyler?
Tanklar taşıdı, yeniden doğan tanklar taşıyor.
Abi ben onu ben onu satacağım direkt de.
Ve oyunda üçüncü kaldı.
Ama e, E V'yi bulamıyorum, E V'yi.
Bir tane gelen ya.
E V'yi ver oyu. Bir tane E V'yi ver lan. Ya şeyi bile ikilemedim ha. Öyle duruyor. Bardı bile ikileyemedik. Öyle duruyor.
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Azıcık süre verse var ya, hemen bir kompozisyon planlasak güzel olacak.
Buradan ne yapacağız?
Fırçanı buladığın
Verdi. onla çıktık ona. ona çıktık. Bakalım on şimdi ne yapıyormuş.
Kimle oynuyoruz? Senji mi?
Yok. Ya belki botunla oynuyorsundur. Yani aynı benle oynuyor.
Şu an ona çıktım. Bakayım Sanji'yi dövüyor. Kompum. Çatır çutur dövüyor bu sefer. Tamam. on destan. Dillere destan.
Biz ucu ucuna kaybettik diyordum. İki tane kaldı ya. İkisi bir can kaldı.
Sen gittin abisi.
Ben gittim.
Ben de zaten şeyi yani bak o da o da on seviye ama benim komp epik komp olduğu için on destan.
yedi hikaye bot oldum ben ama on tane falan çıktı.
Destan şampiyon anda epik hale gelir. İlave artışı yüzde iki yüz elli olur. Yani çok güçlü şu an benim takım.
Ben yedi hikaye yaptım ya. Ama item dolduramadım bu sefer fazla geçen maç gibi. Yok ya.
Bu abisi bak benim şu an yaptığım komp şey oluyor bak. Epik komp yani yenilgisiz yani. Kolay kolay yenilmeyecek bir komp. Çok güçlü oluyor.
on restam, bir restam, bir ruh gezgeni.
Yok sadece şuna bak. on destan yazıyor ya o. O on destanı yapmak için yani iki tane spatula ile ya simge yapman lazım ya da iki tane simge bulman lazım. Yani yapılması çok zor komplardan. Ben de ilk kez yapıyorum bu arada. Daha önce hiç yapmadım.
Tuvalim sensin.
Gene son üçe kalmamız iyi oldu ya.
Ha, iyi iyi.
Adamların arasında üçümüz kaldık sadece.
Ulan hayatımda ilk kez sizle oynarken yaptım bu on destan.
Kaan az önceki oyundan bize dolmuş <laughs> Uğur abi. <laughs> Direkt on destan yaptı.
Yok be. Şans abisi işte denk, denk gelmesi lazım. Bir oyun attı bana. Bir de spatula attı ya, spatuladan yaptım. Öyle oldu.
Ya şeyde arkadaki nişancılarına ben gidemedim az önce.
Baksana. Bak bitti oyun, görüyor musun? Üf be. Vallahi güzel oldu ya.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.